Aa. Ah, karakola geldik. İnanmıyorum.
Gir arkaya.
İnanmıyorum polis.
Gir arkaya.
Polis hanım, beni tutuklamayın. Polis hanım. Polis hanım, beni burada bırakmayın ama ya. Polis hanım. Ya bırakmayın beni, bu salın ya. Ben bir suç işlemedim. Avukatımı istiyorum ya. Avukatımı istiyorum.
Burası açık ya.
Hadi tamam, geliyorum. <laughs> Beni saldı. Geldim. Takıl onlara. Heh, tutun. Tutun dönecek. Asıl. Ben geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Şaşkını yakaladım. Şaşkın seni. Bakayım ben buradan geçebilir miyim? Çok zor. Yine de deneyeceğim. Şira, senin için geliyorum. Geliyorum. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakaladım. Yakaladım. Aa. Şuradan çıkayım. Yakaladım. Ah. Tünelden mi geçmem gerekiyor illa ki ya? Çok zor ya. Geçebilecek mi? Ne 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 ne? Nerede Şira? Burada. Burada takılı kalmış.
Geliyorum.
Çık çık, bence çık, gel, çık gel. Gel buradan çıkalım, gel.
Ay gelemedim.
Gel. Yok, buradan çıkış yok. Buradan geri gideceğiz. Gel şaşkın gel, çıkamadık. Burada kaldık. Mahsur kaldık. Çıkış mı? Ha.
Hayır kaydı.
Kaydırak öbür tarafta Şira.
Ben çıkalım.
Tamam. Şira öbür taraf kaydırak. Şira top havuzunun içinden geçmek lazım. Buradan mı kayacağım? Bekle beni. Evet, Şira'yı takip ediyorum ben. Şimdi birlikte kayalım ama beni bekle şaşkın, tamam mı? <laughs> Geldim.
Ada bir dakika.
Dur, ben olmadı benim matım. Aa Şira. Şira gelmen lazım, ben gidiyorum. Gel gel gel, beni kurtar. Yakala beni. Yakala. <laughs> Yakaladı Şira beni. Bir daha mı? Hadi. Al bakalım matını. Hadi al. Helal. Yavaş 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 yavaş. Geldim, Şira'yı yakalayacağım. Şira'ya bakar mısınız? Üstüyle uyumlu olan rengi tercih etmiş. Bekle Şira'cığım, beni de bekle.
Hadi aynı anda. Aynı anda. Geliyorum Şira. Şira. Şira ben burada kaldım. Aa, ben Şira'yı yakalayacağım. Benim ayaklarıma bakar mısınız? Şaşkın beni de götür.